Maşallah alanı doldurmuşsunuz. İki gün sonra yapılacak olan on dört Mayıs Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimlerinde biz hazırız diyorsunuz. Son Başbakanımız, AK Parti Genel Başkan Vekilimiz Sayın Binali Yıldırım hemen ilçemize girmek üzere, kendilerini bekliyoruz. Şu arada aramızda Konya Milletvekilimiz Ramazan'la devam etti. Bizler kampanyamızı bayram sonuna almak durumunda kaldık. Birçoklarınızın mahallesinde, evinde ziyaret ettik. Birçoklarını da ziyaret etmedik, edemedik daha doğrusu. Artık sizler bizi makul göreceğinize inanıyorum ben. Bu nedenle bu yabancıların yüzyılın seçimi diye adlandırdıkları iki bin yirmi üçün en önemli seçimi Türkiye'de olacak diyor Amerika. En önemli seçimi Türkiye'de olacakmış. Biz de bunların dersini verelim pazar günü.
Ve Seydişehirli hanım kardeşlerimiz, beyefendiler, Allah'ın selamı, rahmeti hepinizin üzerine olsun. Mitingimize hoş geldiniz, şerefler verdiniz. dokuz yıldır Seydişehir'de, otuz yıldır belediyecilik anlamıyla ne eksik görülmüş ise Antalya çevre yolundaki hanım pazarından, organik ürünler pazarından, Kuğulu Göleti'nden, Kuğulu'nun yenilenmesinden, Seyit Harun'dan, eski garajından ve can dostlar için barınağından, yaşlarımız için gene yaptığımız sığınma evlerinden, emeklerimiz için lokalden, gençlerimiz için kültür merkezlerinden, bilgihanelerden, limalardan, komeklerden ve çiftçilerimiz için yapmış olduğumuz hububat borsasından, soğuk hava deposundan, sebze meyve kurutma tesislerinden, çekirdek eleme ve paketleme tesislerinden, termaline varana kadar aklıma gelenleri söylüyorum sadece. Yüzlerce eser kazandırdık ilçemize hamdolsun. Ve AK Parti döneminde Cumhuriyet tarihinde yapılanlardan daha fazla hizmet bu memlekete yapıldı. Artık son virajda zirvedeyiz. Yapılan bu hizmetlerin ülkenin güçlendirilmesi noktasındaki çalışmaların taçlandırılması için, çatısının yapılması için Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a son bir Cumhurbaşkanlığı görevi daha verilmesi ve bizim buna ihtiyacımız var. Seydişehir Hafta sonu yapacağımız seçimde bu görevi vermeye, mührü sandıkta basmaya ve sandıkları patlatmaya hazır mı? Elhamdülillah.
Sizler milletimizin sevdalısısınız. Sizler alın terini, emeğini, ekmeğine azık eden, ülkesine aşık, toprağına, Konya'sına aşık insanlarsınız. Otomobilini yapamazsınız. Biz TOGG'u yaparak Konya'mızın ve Türkiye'nin yollarına hep beraber sürdük mü? Biz arka arkaya gönderdiği silah yüklü tırlarla küresel güçlerin ülkemize karşı beslediği hain terör örgütünü kendi İHA'larımızla, SİHA'larımızla, M P G silahlarımızla, tanklarımızla yerle bir ettik mi? Biz Türkiye'nin her bir ferdini onurlu, şerefli ve ülkesinden gurur duyan bir ferdi olarak başımızın üstünde taşıdık mı?
Binali Yıldırım Bey geliyor.
Çaresi çok Türkiye yüzyılına insanlığın Yarın değil, hemen şimdi. Yarın değil, hemen şimdi.
Seydişehir. Seydişehir. Ses ver Seydişehir. Maşallah, maşallah. Seydişehir'in saygıdeğer güzel insanları, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, sevgili çocuklar, bugün burada sizlerle beraber olmaktan büyük bir bahtiyarlık duyuyorum. Hepinizi muhabbetle, sevgiyle selamlıyorum. Günümüz mübarek olsun, geleceğimiz aydınlık olsun.
Çok değerli kardeşlerim, Konya kadim şehrimiz, Konya hoşgörünün şehri, Mevlana'nın şehri, ecdadımızın Selçuklu'nun baş şehri, Konya'nın önemli ilçelerinden biri Seydişehir, Konya'yı Toroslara, Torosları Akdeniz'e bağlayan yol üzerinde çok önemli bir ilçemiz. Tarih boyunca İpek yoluna, İpek yolu kervanlarına ev sahipliği yapmış Seydişehir'i de hem Akdeniz'e, hem Konya'ya, hem Doğu'ya, hem Batı'ya bağlamak da bizim görevimiz dedik ve yollarını yaptık. Yolları böldük, hayatları birleştirdik. Yolları böldük, gönülleri birleştirdik. Evet, Seydişehirler dedi ki, yolları böleriz, Türkiye'yi böldürtmeyiz. Bakın, son yirmi yıldır on dört Mayıs'ta, on dört Mayıs'ta onlara inat, senin evladın, Türkiye sevdalısı, adam gibi adam Recep Tayyip Erdoğan'a sahip çıkacak mısınız? Rekor oyla Cumhurbaşkanımızı yeniden seçmeye hazır mısınız? Yeni bir destan yazacak mıyız? Terör örgütlerine, onları destekleyenlere en güzel dersi sandıkta vermeye var mısınız? O halde ne diyoruz? Durmak yok. Durmak yok. Durmak yok. Allah sizden razı olsun. Onun vekilleri var. Hepsi birbirinden güzel. Hepsi birbirinden kabiliyetli. Onu eğer sadece Cumhurbaşkanını seçer, vekillerini seçmezsek orada işleri zora girer. Onun için hem Cumhurbaşkanımızı rekor oyla seçiyoruz, hem de onun vekillerini rekor oyla seçiyoruz. Söz mü? Söz mü? Allah sizden razı olsun. Biraz uzun sürdü. Onun için hakkınızı helal edin.
Değerli kardeşlerim, bakın Konya'da yüz altmış yedi kilometre bölünmüş yol vardı. Bu kaça çıktı biliyor musunuz? bin iki yüz yetmiş kilometreye çıktı. Tamamladık. Alacabel Tüneli de bitti. O da hizmete girecek. Hayırlı olsun. Artık kışta, karda, Toroslarda yolda kalmayacağız. Daha rahat, daha konforlu yolculuk yapacağız. Konya çevre yolu yapılıyor. Ve Beyşehir, Seydişehir yolu bitmek üzere. Akşehir, Yunak yolu, Eğis'te Hadimli Viyadüğü tamamlandı. Velhasıl ihtiyacınız olan her türlü proje, yollar yapılıyor. Medeniyet ve gelecek Konya'nın, ülkemizin, milletimizin. O halde terör örgütlerine bir daha bu topraklara ayak basmamak üzere hepimize tarihi bir görev düşüyor. Pazar günü rekor oyla Cumhurbaşkanımızı seçiyoruz, milletvekillerimizi seçiyoruz. Yola daha emin adımlarla gençlerimiz için, kadınlarımız için, daha iyi bir gelecek için daha çok çalışacağız, daha çok eser üreteceğiz. Ülkemizin parmakla sayılan dünya ülkeler arasına sokmaya kararlıyız. Bunu da birlikte başaracağız. Seydişehir'le başaracağız. Konya'yla başaracağız. seksen altı milyon Türk evladıyla başaracağız. Siz milletimize pazar günü inşallah bu çağrıya kulak verip ülkemiz için, milletimiz için, geleceğimiz için, kadınlarımız için, gençlerimiz için, çocuklarımız için, ülkemizin istikrarı ve güveni için, kalkınmanın sürekliliği için sandığa gideceğiz ve oyumuzu vereceğiz. Bir kez daha içeriden ve dışarıdan birliğimizi, kardeşliğimizi bozmaya çalışanlara en güzel cevabı sandıkta vereceğiz. Bu cevabı vermeye Seydişehir hazır mı?
Ak kadınlar hazır mısınız? Ak gençler hazır mısınız? Değerli yol arkadaşlarım hazır mısınız? Ben bu duygularla bugün bize gösterdiğiniz bu coşku için, bu sevgi için şükranlarımı sunuyor ve size dünya lideri, adam gibi adam, doğru adam Recep Tayyip Erdoğan'ın selamını iletiyorum. Şimdi milletvekillerimi ve adaylarımızı buraya davet ediyorum. Buyurun arkadaşlar. Başkanınız çok güzel işler yapıyor. Kendisine teşekkür ediyoruz. İlçe başkanımız yine bizimle beraber.
Haydi Seydişehir, haydi Anadolu.